Better off without you.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber Skywars serimize başlıyoruz arkadaşlar. Videonun serinin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Bugünkü konumuz ise arkadaşlar ne olacak arkadaşlar? Kullandığım programlar olacak. Burada neden chest yok arkadaşım? Bir tane chest mi var? Yok, tamam, varmış varmış, pardon pardon pardon, bir tane daha gördüm burada. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kullandığım programlardan biraz bahsedeceğim size. Hemen şunları bir giyeyim, ondan sonra şunu ikiye alacağım. Diğerlerini bir şöyle koyayım. Şunu ver, şunu ver, şunu ver, şunu ver, şunu ver, şunu ver. Tamam. Bir de sen gel. Kullandığım programlar olarak arkadaşlar videoda Bandicam, Action, Fraps ve OBS kullanıyorum arkadaşlar. Benim için çok önemli ve olmazsa olmazlardan arkadaşlar. Olmazsa olmazlardan arkadaşlar. Adam geliyordu, onun için biraz duraksadım. Genellikle Bandicam'ı kullanıyorum arkadaşlar ve ara sıra Camtasia Studio 8'den de çekiyorum arkadaşlar. Abi GG olacaktım. Yemin ederim GG olacaktım. Adam havadan gideceğim. Hop. GG kardeşim, ne haber? Abi gel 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 gel. Gel gel gel. Gel hadi gel. Oho, adama GG arkadaşlar. <laughs> Adama GG. Çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyoruz. Şu an yan adamımızdan falan gelen yok yalnız. Diğer iki taraf gelebilir. Herhangi şu chest'i açmış bu adam ya. Aynen açmış arkadaşlar. Şu 3, şu 4 vuruyor. Aynen bunu alacağım. Aynen. Şu an iyiyiz arkadaşlar. Editleme için kullandığım arkadaşlar Camtasia Studio 8 ve FreeMake kullanıyorum arkadaşlar onlar için. Benim işime yetiyor. Ben daha fazla büyük bir YouTube kanalı değilim arkadaşlar. Benim için normal bir yani beni geçindiriyor yani arkadaşlar. Geçinip gidiyoruz onunla. Onun için bir sıkıntı yok arkadaşlar. Shop için ise arkadaşlar Cinema 4D ve CS6 kullanıyorum arkadaşlar. Benim için normal yani, aynen fazla YouTube şey olmadığım için arkadaşlar. Adamlar ölüyor bu arada, ne iş ya. Onları kullanıyorum arkadaşlar. Şuradan ortaya geçebilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Aynen geçebilirim. Kimse yok herhalde. Aynen aynen geçeceğim arkadaşlar. Hızlı hızlı geçmeye çalışacağım. Gelen yok, gelen yok. Abi şuradan da gelen olmazsa sıkıntı yoktur demektir. Oh, geçtim abi. Vallahi o chest plate arkadaşlar. <laughs> En önemlilerinden biridir. Chest plate olmazsa olmazlardandır. Oha, bir şeyler oluyor orada. Oha abi bak şunlardan çok korkuyorum. Yemin ederim şunlardan çok korkuyorum. Az önce 4-5 kere video çekmeye başladım. Çekecektim. Yemin ederim adamlar çok pis dalıyor bana bak. Yine mi geliyorlar? Şunu 3'ü alacağım arkadaşlar ve şunu da şununla yer değiştireceğim aynen. Şu an iyiyiz. Şu an normaliz yani hiç. Oha! Abi adamı gördünüz mü? Abi. Onu kim atıyor buraya? Oha, GG olmadan buradan kaçmak zorundayım. Şuradaki chestlere falan bir bakayım. Bir şey yok abi, kaç. Kaç kaç kaç. Oyunda kaç kişi kalmışız bu arada arkadaşlar? 8 players var diyor. Aynen. 8 kişiyiz arkadaşlar. Gelen geçen yok herhangi bir. Şuradan bir adama dalsa iyi olur ya. Aynen. Aha bak bir tane gördüm. Hemen gideceğim. Hemen dalmaya gideceğim arkadaşlar. Oh! Abi! <laughs> Abi adam kendi kendine GG oldu. Ne iş? Abi bela mısınız siz ya? Abi. Abi hiç kılıcım yok ya. Hiçbir şey değil. Ona kılıç yok. Abi GG olacağım. Yemin ederim kılıcım yok. Abi, oha. Oha bu ne lan? Elmas kılıç. Oha abi elmas kılıç kaptım. Abi elmas kılıç kaptım. Arkadaşlar dediğim gibi başka intro programı kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi intro falan var. Bunun içinde ne kullanıyorum arkadaşlar? Vegas Pro kullanıyorum arkadaşlar. Onu yükledim, onu kullanıyorum. Çok iyi bir program. İşime yarıyor arkadaşlar. Blender ve Cinema 4D arkadaşlar. Benim için olmazsa olmazdan Cinema 4D arkadaşlar. Genellikle online intro yapıyorum. 6 player kaldık arkadaşlar. İkisi şurada herhalde. Biri burada arkadaşlar. O da buraya gelmeye çalışacak. Onu hemen şuradan bir haklamaya çalışalım. Abi neden attım ben bunu? Abi gitme. Aynen aynen aynen. Neden attığımda hiçbir fikrim yok. Abi gel. Abi yiyorsa gel hadi. Gel VS'ye gel abi. VS'ye gel abicim. Abi VS'ye gel. Abi biri bomba falan sallıyor. Gel gel. Abi adamda bayağı set var. Benim set berbat. Abi yanlış yaptım. Abi GG olmuyor. Abi GG. Abi GG. Yemin ederim GG olacağım. Abi adam pro. Abi adam pro. Yemin ederim pro. Abi neyse gelmiyor adam. Hemen bir yemek yiyelim arkadaşlar. Çünkü GG olacağız. Abi adam kek mi satacak? Abi GG. Bir kalp abi. Yemin ederim bir kalp. Abi vurma lütfen vurma. Abi vurma gözünü seveyim vurma abi. Abi GG olduk. Hadi GG. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Biraz kullandığım programlardan bahsettim. Dediğim gibi o programları kullanan arkadaşlar bana yetiyor, yetiyor da artıyor da arkadaşlar. Fazlaya gerek yok. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videomu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmanız yeterli arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bay bay.